Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti tüm İslam coğrafyasının, tüm Türk dünyasının ve mazlumların üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Birinci Bölge Başkan, Bölge Başkanım, Belediye Başkanım, Cumhur İttifakı İlçe Başkanlarım, meclis üyelerim ve gecesini gündüzüne katmış bizlerle beraber yol yürüyen ilçe yöneticilerim, mahalle başkanlarım, mahalle kadın kolları başkanlarımız ve kadın kollarımız ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil makamında hiçbir oyu geri çevirmeyen sandık başkanlarımız, kat sorumlularımız, okul başkanlarımız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim diyen sayın liderim, genel başkanım Türkmen Bey'imizin emir ve talimatları doğrultusunda Türkiye'mizde ve Tuzla'mızda il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle, köy köy ve komşum nasılsın programlarını biz seçimlerden önce yaklaşık iki iki buçuk sene önce sahalardaydık. Ve bu mihvalde, bu esrarengiz bir başarının altında Sayın Genel Başkanımın, Sayın Liderimin, daha demin de Sayın Şadi Bey lütfetti kendisi. Allah ondan gani gani razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Dik duran bir liderimiz var. Her daim onunla gurur duymamız gerekiyor. Ona büyük bir alkış alabilir miyim? Sizlerin adanmışlığı, çalışmaları ve gayretleriyle tüm dünyanın önemsediği ve tüm dünyanın yakından gözlemlediği dünya gündemini belirleyecek seçimleri sizlerin sayesinde Cumhur İttifakı'nın kazanımlarıyla taçlandırdık. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık, terinize sağlık. Rabbim her birinizden gani gani razı olsun. Türkiye'mizin ikinci yüzyılında da Büyük Türkiye hedefine sizlerin gayretleriyle, sizlerin başarılarıyla, sizlerin çalışmaları ile başaracağıma inanıyorum. Başaracağımıza inanıyorum. Sözlerime burada son verirken Sayın Genel Başkanımın bir sözüyle son vermek istiyorum.
Bizde partile, partilileşme yoktur. Bizde dava arkadaşlığı vardır. Dava ne alınır ne satılır. Ne satanlardan olacağız, ne kaçanlardan olacağız, ne de ihanetler edenlerden olacağız. Allah her birinizden gani gani razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.